Arkadaşlar, buraya yeni şey için her yer karga marga dolu. İnşallah beni ısırmazlar. Yani buraya 2 dakika gidiyorum. Bak, zombi mombi gelirse söyleyin. Bağırın yani. Geldi diye. Tamam mı? Geliyorum. Gel huysuz. Bak yer buldum. Ya nereden uzun? Bizi çekiyorlar. Ya he he. Al bak. Oha ne lan? Aha burada huysuz. Ne yapacağız? Bizi çekiyor adam. Hemen kaçalım huysuz. Lan benim ismim Uzun. Senin ismin huysuz lan. Tamam Uzun. Hadi gidelim. Yoksa bizi yerimizi bulacak. Kaçalım. Kaçtım ya. Oğlum, niye 1.8 yazıyor? Ulan sizin var ya. Hayır! Ne oluyor burada ya? Huysuz gel buraya. Ne oldu uzun ya? Oğlum, çocuğa ne olmuş lan? Çekelim isterseniz. Uy. Ne oluyor ya? Oğlum ben çekiliyorum. Çık. Heh. Oğlum, ne oldu bana ya? Biraz uzandım galiba. Ben izlerim de. Ama böyle bir şapka buldum lan yerde. Bakın. Çevireyim hatta. Bu ne oğlum? Takacağım da çip yerleştirilir diye korkuyorum. Hani Freddy Fazbear'deki şey var ya. Freddy Fazbear Breach'teki maske gibi takacağım ben 2 dakikanı. Durduruyorum. Uf, biraz kendimi garip hissediyorum ya. Of. Ay. Maske. Yürü git. Oğlum üzerime atladı bir an. Ben kendim giydim de. Bu ne? Bunu atıyorum. Oo.
Aa! Aa! Az önce tam ısıramadı lan. Hayza. Ama şu sırada. Ne oluyor bana? Ha? Sesim biraz garip geliyor. 5 dakika. Oh. Çok şükür yarabbim. Kendim durdurup geldim. Arkadaşlar 2 dakika kargalardan kaçtım bakın. Bir tanesinin şeyini koparttım. O da bende. Şşt. Ya Necati, ismin Necati. Necati gel. Geldim koçum. Nane sakız vardı ağzımda. Panzehir gibi bir şeydi. Oğlum kurtardığın için teşekkür ederim. Bak böyle midemi halay çektim az kalsın. Ya bak gerçekten halay çekiyorumdur değil mi? Oğlum, evet seni kurtardığım iyi oldu lan. Biraz şey yaparız. Ev yaparız. Bana nane sakız verdiğin için teşekkür ederim. Biraz kendimi biraz garip hissediyorum ama. Ama sırtındaki ne lan? Oğlum ne var ki sırtında? Bakayım. Ah! Hayvan oldu hayvan. Gel buraya. Oğlum Necati yardım et. Tamam tamam yardıma geliyorum. Gel buraya seni kurtarayım. Oğlum senin iş fena kötü. Kaç oğlum kaç biraz. Kaçalım. Gel. Arkadaşlar kaçıyorum. Hemen kaçalım. Yok ya. Bakayım dışarısı güvenlikli değil. Değil. Durun 2 dakika güvenlik için.
Ah. Lan. Benim ses... Necati neredesin? Ses çıkartıyor. Çıtınızı çıkartmayın. Necati neredesin? Yorum atmayın. Ses geliyor. Dır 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 diye ses geliyor. Sakın yorum atmayın. Yoksa hiç kimse kalmaz. Aha, panzehir var elimde. Hemen 2 dakika gelin. Atalım üzerine. Ha, oğlum şapkayı bulamadığım için alın lan. Huysuz gelin buraya. Sakarlığım geldi ya. Patlat, kaç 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 kaç. Oh. Oh, düştüm. Verdi. Oğlum yerde şapka buldum, taktım. Gözlük de buldum. Necati? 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 Arkadaşlar Necati'yi bulamıyorum. Sadece gözlük yok. Evet arkadaşlar, gözlüğünü gördüm. Burada. Oğlum. Arkadan ses mi geldi lan? Yo. Hiçbir şey yokmuş ya. Oğlum burada şeyin ne alakası var? Bakayım.
Gelme buraya.
Ne oluyor oğlum? Öyle ses mi çıkartıyor? Ha, ayaklandı, kaç! Kapıyı kapat.
Vurma lan kapıya. Vurma. Şapkasını bulduk, kendisini bulamadık. Gözlüğünü de alıp kaçtım. İyi misin lan? Necati iyi misin lan? Şapkamı geri ver lan. Tamam vereyim. Değiştirip gel. Ama ver şu kameraya. Zombi salgını vardı sanki ya. Adamlar bize dalıyordu. Gidelim burada. Aha panzehir patlatılmış. Ama niye televizyon açtınız lan? Allah'ım. Hayır hayır beni çekiyor.